Herkese merhaba. Bugün şeker ve kanser ilişkisinden bahsetmek istiyorum. Maalesef ki ve gerçekten çok maalesef ve çok üzüntüyle söylüyorum ki hala biz şekerin çok toksik etkisi olduğunu kavrayabilmiş değiliz. Şeker besinlerle alındığı zaman evet normal sürecini tamamlayarak enerjimiz olan kan şekerini, beyin enerjisini sağlayan bir ürün ama besinlerle, doğal besinlerle alındığı zaman eğer şeker yapay, rafine, endüstriyel ürünler şeklinde alınmış ise biz buna basit şeker diyoruz ve aynı zamanda beyaz un da bunun içerisine dahil. Bu vücutta çok hızlı sindirildiği için çok çabuk kana karışıyor ve kana karışmasıyla beraber insülin direnci oluşturuyor, diyabet oluşturuyor, obezite oluşturuyor ve buna bağlı olarak da kanseri tetikliyor. Çünkü kanser hücreleri şeker ile beslenen hücrelerdir. Ve şeker hücrelerinin metabolizması normal şekerin 8 katı daha hızlıdır. Dolayısıyla biz ne kadar fazla şeker yersek o kadar fazla kanser hücrelerine bir besin sağlamış oluyoruz. Kanser hücreleri oksijensiz ortamları seviyorlar. Yani iyi bir oksijen alınımı, temiz hava alınımı onları engelliyor. Kanser hücreleri çok hızlı şekilde sindirilebilen basit şekerlerle beslendikleri için basit şekerler bizi kanser yapar cümlesi tamamen doğru bir cümledir. Kanser hücreleri genellikle çok fazla miktarda şeker tükettikleri için, çünkü metabolizmaları 8 kat daha fazla olduğu için normal sindirime göre sürekli şeker ihtiyacı gösterirler vücutta. Yani vücut sürekli beyne şeker ihtiyacı talebinde bulunur. Bu da şeker kullanımını arttırır. Şeker kullanımına bağlı olarak da kanser hücreleri büyür, ilerler. Eğer şeker kanserin hassas noktası olmasaydı, ana besin kaynağı olmasaydı biz bugün kanseri şeker ile teşhis etmezdik. Bu bile şekerden uzak durmanız gerektiğinin en önemli belirgin bir belirtecidir.
Kanser hücreleri oksijensiz bir ortamda çok yüksek oranda karbonhidratlarla yani glikozla karşılaştıkları zaman giderek çoğalacaklardır. Bu nedenle kanser hücrelerini basit şekerler yemeyerek ve vücudumuzu zaman zaman kısmi açlıklara bırakmak suretiyle bunlardan kurtulabiliriz. Aynı zamanda vücuttaki şekeri azaltan bazı ürünler almak koşuluyla da kanser hücrelerine karşı bir savunma sistemi oluşturabiliriz. Herkese şekerden uzak, sağlıklı bir yaşam diliyorum.